Herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra video çekiyorum. Yanında konuk olarak Rümeysa var.
Ben varım. Her zamanki gibi arkadaşlar ben varım. Başka kim olabilir?
Evet. Arkadaşlar bugün Livetopia'da yeni gelen bir ev var.
Kim?
Onu size gizli bir yer göstereceğim. Rümeysa gel bakalım.
Ben Livetopia mıydı artık? Livetopia mıydı? Neyse ismini bile unuttum. Oyuna uzun zaman oluyor girmediğim. O yüzden karakterlerimdeki çoğu şeyler kaybolmuş. Ve o yüzden ne kadar nasıl iyi giyinmeye çalıştıysam yani yine de fazla bir şey değiştirmedi. Hala karakterim çok kötü. Ama bir şey olmaz.
Evet arkadaşlar, şimdi birinci -1'e gidiyoruz. Evet, -1'e gittikten sonra şöyle dümdüz gidiyoruz.
Neredeyiz?
Ve gördüğünüz gibi şurada bir dolap var ama bu dolap açılmıyor. Şurada mavi yıldızımızı şu neydi teraziye koyuyoruz ve o dolap açılıyor tabii ki. Bunu alıyoruz. Videomuz bu arada çok kısa olacak arkadaşlar.
Aldım.
Neyse en alt kata inmemiz lazım mesela. Evin bu arada şekline bakar mısınız? Evin en alt katında sular var.
Evet arkadaşlar, bu arada ben Livetopia'ya dediğim gibi fazla girmediğim için
Evet ben durun arkadaşlar. Rümeysa da gelsin görsün.
ben
En alt kat bak, en alt kat.
fazla girmediğim
Bura bura.
Ay suya düştüm. Kurtar beni. Aa gitti vallahi gitti.
Gel gel çık.
Dediğim gibi fazla girmediğim için fazla şey değil bu konuda.
Arkadaşlar burada bir tane su veren bir şey var herhalde ama bunun başlığı yok.
Allah.
Bunu takıyoruz ve portal açılıyor. Portal nereye gidiyor sizce, söyleyeyim mi?
Oha!
Silah yerine götürüyor. Gördüğünüz gibi. Böyle kullanıyorsunuz ve böyle doğru nişan almanız lazım. Rümeysa bir de şurada bir tane hediye var. Ben tabi buraya almıştım. Rümeysa almadı ama alabilir.
Anlamadım ben şu anda nasıl basılıyor, nereye basılıyor hiçbir şey anlamadım.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Rümeysa gel bitirelim videoyu.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Özellikle abone olmayı ve ben de biraz gripim. Şu anda.
Görüşmek üzere. Bay bay.